Aklımıza mukayyet ol ya Rabbi. Avradını senin, nikahını senin. Ya hak! Şu baltayı elimde gezdirsem biraz içim rahatlayacak biliyor musun? The Lightkeeper'ın 3. bölümüyle karşınızdayız. Korkacağız. Hemen oyuna geçelim hemen. Evet. Hangi görevde kaldıydık? O mahzende aşağıda neler olduğunu öğrenmeliyim. En son bölümde bayağı altımıza sıçtık. Şimdi ne değişecek? Ne oldu lan buna? Oha, kilitlenmiş bu. Dünya bıraktığımız gibi değil. Bu ne lan? Böyle bir şey yoktu ki. Ananı avradını. Sana bir şey diyeyim mi? Teyzeyi yedik. Eyvah eyvah. Oğlum bu ne? Allah'ım yarabbim. Aklımıza mukayyet ol ya Rabbi. Oğlum acı lan. Biraz acıyın, biraz insaf. Ayvayı yedik. Ananı avradını, kapı açılmıyor. Saat da yok. Zaman durdu. Oğlum atlayayım şuradan, intihar edeyim. Kurtulalım bu hayattan hadi. Şöyle bütün camları açalım. Ne yapacağız? Aha. Oo, iyi buldum. Başkalarının canını aldın. Almadım lan. Almadım oğlum. Oğlum aynı yer. Ama her geçtiğimde daha bir boktan oluyor. Yemin ederim şimdi boku yedik. Yapma bunu. Tik tak tik tak tik tak tik tak. Kardeş imdat ulan. Ayvayı yedik oğlum. Aha. Ulan buradaymış. Al bakayım. Oğlum atla gitsin lan. Tamam. Aha. Vallahi kafayı yemelik. Geldi. Hayatını boşa harcadın. Öyle mi diyorsun? Yapmayın oğlum. Olabilir. Ters. Hayat benim değil mi oğlum? İster boş harcarım, ister dolu. Seni ne ilgilendirir kardeşim? Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Ya yedik. Ben sana diyeyim. Gerçeği çarpıttın. Çarpıttık mı lan? Atla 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 aşağı atla oğlum. Kaç buradan lan. Atlı ütlü. Allah kahretsin seni. Şöyle kan sıçramasın. Lanet olsun.
Ananı s**eyim, o ne? Oğlum hadi lan, canımızı şey yapmadan hep temiz bir ölüm istiyorum. Hadi kardeş. Temiz ölüm istiyorum senden, kafaya tek kurşun. Nereye getirdin bizi ya? Ne hava var ne gündüz. Lan avradını senin, nikahını senin. Allah'ın belası. Ne oluyor? Vay senin ananı avradını feci. Ya Allah, gir içeri. Bir bakalım Fener'de miyiz? Abuk sabuk bir yere mi getirdi bu ipne? Çık oğlum Fener. Aha, adama bak. Tıkamış ipne. Üf. Bu yedik ya. Aha. Az siktir. Bir bu eksikti. Oğlum isteyerek olmadı ya la. Bunlar bizi yatırıp ben sana söyleyeyim. Hah, evet. Şimdi boku yedik. Oyunumuz kaydedildi. Aha, bundan sonrasını oynamayalım. Böyle izleyelim. Üf, feci karanlık. Hadi be oğlum, oynasaydın lan. Jump screen var ya kardeşim ya. Feci korkutucu ya. Oho! Uzaya mı geldik, Bodrum'a mı indik belli değil. Allah kahretmesin ya. Asiktir. Feci lan. Ortama bak. Ulan böyle bir şey kim yapar ya? Bunu kırmak için bir şey lazım. Hep de bir şey lazım. Hiçbir şeyin de yok. Lanet olsun, gidecek. Oh be. Öf, bak şimdi kendimi rahat hissediyorum derken oğlum alsana baltayı eline ya. Asiktir, tabloya bak. Ananı s**eyim senin. Siktir. Aha, kapı gitti. Kapı gitti. Kapı gitti kardeş. Böyle jumpscare mi olur ya? Victor'un William'ı öldürmesiyle ilgili notu. Yaşlı Jonathan şeytanın adaya yerleştiğini anladığında saklanabileceğimizi düşünerek aşağıya kaçtık ama burası sadece daha da karardı. Jonathan bizi uyardı. Şeytan hala bekliyor. Teslim olmamalıyız. Ama William o çoktan kaybolmuştu. Sarhoş, çarpık, tükenmiş, şeytanın içinde gezindiğini gördüm. Elini bize, Jonathan'a ve bana kaldırdı. İkimizi de öldürmek istedi. Ama durdurdum. Zorundaydım. Ve yine de af diliyordu. Ben öfkeden, korkudan, adını koyamadığım bir şeyden kör olmuştum. Baltayı savurdum. Kafası düştü. Kabusa bir son vereceğini umarak cesedi yaktım. İşe yaramadı. Jonathan yaptığım şeyi bir teslimiyet olarak görüyor. Haklı. Öfkem, korkum, şeytanın iradesiydi.
Direnmedim. Benim günahım William'ınkinden daha az değil. Kardeş. Allah Allah. Dayı. Bir daha ver bakayım. Yakınlaştırayım bakayım. Bir şey yok mu lan bakayım. Tamam biz ne yapak kardeş? Oduğumun yerinde. Hayatımız kaydı lan burada. Ha kapı. Kapı Allah'ım kapı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şeyi kıracaktık. Ananı mi? Ha? Anam oraya gideceğiz. Şaka falan mı bu? Ölecek. Ya aman öl ya. Çıkar baltayı. Ya hak. Şu baltayı elinde gezdirsem biraz içim rahatlayacak biliyor musun? Vallahi içim rahatlayacak lan. Baltayı eline alsan var ya. Buraya da vur. Vur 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 vur. Şuraya bak ya. Bu ne oğlum? Dalga mı geçiyorsunuz ya? Ananı avradını. Kardeş. Dostum. Tamam sen iyi bir adamdın. Seni iyi yapacağım. Seni iyileştireceğim oğlum. Yapma, arkadan jump screen yapma bana. Yapma, aklımızı alma bizim. Okey. Hele bir geç şuraya bir orada ölelim. Burada ölelim. Allah sesi. Müziği niye kesiyorsun ya? Müziği kesme ya. Aha gitti. Adam burada asılıydı. Nota bir bakalım da. Victor'ın Jonathan'a mesajı. Jonathan, bir haftadan fazladır burada kapalı kısıldık ve artık dayanamıyorum. Her gölge, her fısıltı, şeytan burada. Her köşede. William bizi öldürmeye çalıştı. Neredeyse başarıyordu ve ben bu dehşeti başımıza ben getirdim. Ben bir aptalım diyor. Çok kolay teslim oldum. Onu öldürdüm. Bizi koruduğunu sandım. Ama bu sadece ne kadar zayıf olduğumu, ne kadar lanetli olduğumu kanıtladı. Eğer William'ın ölümü teslim olduğu için adiliyse benimki de onu izlemeli. Bunu hak ediyorum. Seni burada yalnız bıraktığım için üzgünüm. Ama kalamam. Bedenimi yak Jonathan. Yak beni. Bu yeri benden ve içimde taşıdığım şeytandan arındır. Şeytanla anlaşırdık la bir şekilde. Olma mı? Görünüşe göre Jonathan'ın İsa'ya olan inancı derindi. Bakayım ne kadar derinmiş. Böyle bir iyice bakalım. Bunu yanımıza alsak böyle gösterince belki bir şey olurdu. Böyle gösterirdik kutsal damacana misali. Abi ilerlemek istemiyorum ya. Buraya, aha. Vur lan şuraya. Oh. Jonathan, seni arındırmaya geliyorum.
Asiktir, o adammış. Ben portre sandım. Yapmayın. Of of of. Ne bu? Dini resim çerçevesi. Jonathan bu kutsal sembolün onu bekleyen karanlıktan koruyabileceğine inanıyordu. Oğlum böyle şeyler korumaz la. Alacağım baltayı, tüfeği. Allah ne verdiyse yardıracaksın koçum. Evet şimdi dönüşte ağzımıza sıçacaklar. Ya tamam gerçeği öğreneyim. Beni temiz öldürün ya. Tek kurşun böyle tak gideyim. Allah. Lan düşünsene lan. Of. Bu nedir lan burada? Yapayalnızız. Buraya girdik değil miydi? Ne var ya? <laughs> Anam anam. Ya ne ananı avradını ne? Yavuşak. Uzak dur bir dur. Çıkardığın sesi de seni de. Allah belanı vermesin ya. Evet artık işimiz bitiyor gibi. Buraya giremiyoruz. İşimiz artık bitiyor kardeş. Az kaldı. Az bir canımız kaldı. Bir lamba yok mu? Bir lamba. Aha. Ne ananı avradın ne? Ananı. Ya dalga geçiyor benimle baksana. Sikeyim ben böyle şeyi ha. Oğlum atla tut sen de elini kolunu senin. Bir baltan var. Baltaya da sap olamıyor. Gitgide kan artıyor. Ayvayı feci yiyeceğiz. Kafayı yiyeceğiz şimdi. Aha. Gitti. Artık lamba yok. Not çıktı. Sen gerçekten kaçtıkça ışık da senden kaçacak. Ama sonunda ışık gerçeği ortaya çıkaracak. Arthur. Bir de ben oha ben Arthur'dum değil mi? Oho. Kardeşim hadi bir sal bizi be. Canımızı alıyorsan da aha. Selamünaleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytan. Ey ya Rabbi. Bizi bütün iblislerin şerrinden koru. Ne yapacağız şimdi? Işık yok. Ananı s**eyim senin. Ya abi her şey böyle mi olmak zorunda? Al. Aha. Ne oldu?
Nereye gittik? Silah var burada, al al al. Silahı al oğlum. Kardeş. Nereye gittik biz? We must have more men. Orayı niye işaret ediyor? Oho. Sevgili anneme. Dearest mother. Bir dakika, niye bu Türkçe değil? Olmaz ki böyle. Nasıl anlayacak şimdi? Sevgili anneciğim. Seni nasıl diyor özledim. Ah bir bilsen diyor. Mutfağında özellikle yediğim yemekleri, senin kurabiyelerin, çocukların diyor sesi ve daha bir sürü şey, ne güzel hislerdi diyor. Ama şeyleri kaybettim tam. Kasap İngilizcemizle ne diyor ya, ne demek bu? Başladığım yere mi döndüm diyor, yoksa geçmişe yürüdüm mü? Ne diyorsun lan? We will forget this war just with all my love your son. Evladım fuck diyor. Evladım bir siktirebiliyor mu diyor derken oğlum yapma ya. Ne istiyorsun ya? Tam bir cigara uzat içelim. Bana derdinizi anlatın, yardımcı oluruz ha. Bizim çok yakından tanıdığımız iblisler var. Oturur çağırırız. Bizzat şeyin kardeşlerini tanıyoruz yani. Lucifer'ın bizzat kardeşlerini tanıyoruz ha. Şş, olmaz. Kardeş. Ya geldi. Oho. Bir iki kardeşi üniformamızı giyelim. Savaşa çıkalım birlikte. Derdiniz buysa. Burada ne? Hiçbir şey yok. Kapı da kilitli. Ayvayı yiyeceğiz. You İngilizler. Oğlum bu Adolf. Aha. Gel bakayım. Oğlum bu mu? Kitap var orada. Okuyamıyoruz mu onu? Düzelt de bize şey yapmasınlar. Arkamıza her döndüğümüzde derken bu şeyler niye yamuldu? Yok abi, bunlar kafayı bize yedirtecek. Hiç kurtuluşu yok. Çevir baba. Tamam da bir şey dinleyelim, bir şey yapalım hadi. Çekmiyor. Avradını s**eyim, tamam. Tamam, bitirin işimi. Orada kesin kelleyi atın.
Since I started keeping this light,
Bu feneri koruduğumdan beri
it falls on the wrong places.
bir şeyler ters gidiyordu. Öyle bir şey. Evet, dürbünle gözetiyoruz. Uçaklar güzel uçuyor. Gözcü bir, burası Demirel. Tekrarlıyorum. Düşman koordinatlarına derhal ihtiyacımız var. Çabuk. Gözcü bir, zamanımız yok. Uçaklar havalandı. Sikecekler bizi. Düşman koordinatlarını şimdi gönder.
Copy that enemy position.
Anlaşıldı. Düşman pozisyonu 38 derece güneybatıda.
38 degrees southwest, under the lighthouse.
Deniz fenerinin altında.
Arthur, what have you done?
Arthur? What have you done? Sen ne yapıyorsun? Neredesin?
Aa, biz daha önce buraya gelmişik.
Ah, the coordinates were wrong.
Koordinatlar yanlıştı. Kendi adamlarımızı vurduk.
We hit our own men.
Oo. Kardeş büyük fail. Çok büyük fail. Biz hak etmişiz. Hadi baba. Bizi haşat edin ya. Tamam. Buyur. Gel kardeş. Bizi bitir oğlum. Böyle fail olur mu? Kendi adamlarımızı vurdurmuşuz sana. Baksana. Hayır, bizden biri. Ben ne yaptım? Ya onlar da şimdi sana yapacak hadi. Hak etmişik lan. Yürü yürü. Hiç gerek yok korkmaya sızmaya. Biz hak etmişiz. Aynen hak ettik, hak ettik. Feci hak ettik. Hak sizindir kardeş. Her şeyi yapabilirsiniz. Al. Baksana. İnsanlar ne hale gelmiş. Koordinat veriyorsun. Verdiğin koordinata bak. Allah'ın malı. Ateş hepsini yuttu. Kimse canlı çıkmadı. Benim hatam, hepsi benim. Aynen. Şimdi atla sen de oraya. Öl. Atla oraya. Böyle hata yapılır mı lan? Ben kabul ettim ya, hadi. Kardeş ben hak ettim ya. Beni şey yapın. Allah ne verdiyse temizleyin. Ciddi söylüyor. Baksana. Böyle hata mı olur? Siviller, çocuklar, burası onların sığınağı. Bir de sığınak, sivillerin sığınağı. Ulan bundan bile haberin yoksa sen hayırdır? Ah, gir buraya da öl, öl.
Is high.
Hiçbir şey anlamıyorum.
This success marks a significant step forward in the ongoing campaign. More updates will follow as the situation develops.
Ben ne yapmışım ya abi ya? Şimdi söyle bakalım Arthur, 40 satır mı 40 katır mı bebeğim? He? Ölümlerden ölüm beğen oğlum. Yatacak yerin yok, yatacak. Arthur. Yatacak yerin yok la. Şu manzarayı görmek istemiyorum ya.
Kardeş, haklısınız, gel. Al kelleyi alın ya. Haklısınız. Temizleyin beni. Hadi. Ama yapmayın ya. Sizindir diyorum ya. Alın beni ya. Bu Arthur'u alın ya. Yaptığı hataya bak ya. Böyle hata mı yapılır? Nasıl bir ahmaksın? Heh. Saati. Mahvettin. Şimdi bence şey yapalım. Şuraya 2 rekat namaz kıl. Kelleni kes. Hadi bakalım Arthur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Senin yatacak yerin yok oğlum. I have to hide this germ.